Video.
Video. Başladı mı?
Başladı şu an.
Başladı.
Arkadaşlar TR1 en son Berat'tı. Burak'ı çok uzun bir süre yenmiş.
Ha!
Ya
Bakalım
Aynen öyle.
ananı sikti illa ben.
şimdi kim?
Babaları gibi 2v2.
Oğlum biz ikimiz tek tüm piyasayı tek yapacaktık.
Batu 2v2 atacaktık amına koyayım ya.
Ha.
Piyasaya denk.
Tamam bakalım. Evet.
<laughs> Tamam bırak gönder.
Şey yap, 300 bin like gelirse 2 vs 2 yapalım.
Bizim malum deste.
Gönder gönder gelsin.
Gelsin. <laughs> Düş. <laughs> Nereden geldi aklına?
Oğlum
Hiç aklımdan gitmiş ama. Cümleye bak.
Gelsin paralar, gelsin paralar.
Oo buldu. Senin sesi biraz daha fulle şöyle yaklaşır.
benim şeye şu şeylerin sesi gelmesi lazım, bekle.
Bas bu. Ben de sıfır. Ama videoda açıyorum normalde.
Oğlum niye gelmiyor amına koyayım sesi?
Seni şey yapmışlar. Ona bak gördün mü kimyayı?
Kraliyet hayaleti şey yapmıyor muydu?
O yok.
He.
O orospu onlar da kraliyet hayaleti gibi.
Ya kes benim kardeşim, siktirtme şimdi ağzını ha.
Görünmez oğlum onlar da.
Kardeşim o benim. Sen yokken o vardı.
Ha doğru.
Ananın ana kule.
Ben biliyordum abi böyle.
<laughs> Oradan açılmaz amına koydum.
<laughs>
Ben bana batan şeylere düşmezdim abi. Yorum.
Güzel güzel ana kule aktivasyonu.
Tamam
Siyok.
Oğlum bu orospu çocuğuyla abim var ya
oğlum şaka yap.
Kanka bunu hiç sevmiyorum abi.
sikiyorum iskelet kralla.
Şaka yap.
Şey özelliği basıyorum bakkal diyor değil mi?
Neyi lan?
He.
Ne işi var nasıl yarram?
3'e 3 oynuyoruz ya bize.
Şuraya prens.
Anasından diyor.
Ne diyorsun amına
Ha bu
O prense bak.
koyayım ya?
amını siktiğimiz salakların sesinden biz duyamayacağız ki.
Bak. Kanka. Prens oyunun en güçlü çarı Burak. Alan vuran, anal vuran bir şey at. Öfke bekletiyorum.
İzle.
<laughs>
Benim taktik.
Öfke bekletiyorum. Bayılttık orayı. Buz büyücüsü şey attı.
Oraya değil de olsa.
O şey attı bak. Fixlendi gördün mü? Öfkeyle.
He.
Taktik oğlum. Shinji.
İzle.
Oo Shinji.
Oğlum bizi biri izle lan.
Oraya çarpmatman lazım. Ben attım.
Tamam ben at. Bunlar yakıncı mı uzakçı mı?
Yakıncı.
Tamam.
Kanka bu ne kayıyor ya elimden?
Oraya oklar attım.
Terlemiştir amca gelin.
İkisi sıfırla oynuyor sabahtan beri ama.
Elim terlemiyor benim oğlum, elim terlemiyor.
Kanka ana kule aç.
Oğlum benimki açacaktı bu arada.
Oha gördün mü sola alması için?
Yarram hem Valkür'e hem de şeye attım ben.
Sağ.
Alday kaç dakika yaptın amına koyayım?
Helal olsun Mami.
Bilmiyorum ki bitmiyor amına koyayım.
Ben de sağımı solumu bilmiyorum. Sol sol diyorum.
Ona değil ya.
Orospu ne yaptı lan?
İzle.
Işınlanma hilesi açtı senin çar.
Ben de.
Nereye lan mal? Tacı attı amına koyayım.
Oğlum analığı niye hareket ettirmiyor
Burak.
Ha.
amına koyayım? Bunu niye hareket ettirmiyor?
Arkadan gelmeyi severim.
Unuttum onu.
Videolarda da orospu
Çocuğu.
Unuttum ne abi?
Oğlum biz ikimiz diyor Berat.
çocuğu gel. Köprüden. At onu at at at.
Bunu böyle bak.
At at.
Bir şey attın amına koyayım.
<laughs> At.
Ananı sikim kuleye atamadım.
Ya bu nasıl maç ya?
Mega G oynuyor.
Mert ikinci yarı ben oynayayım mı Fener'le?
Mega G.
Kanka eyvallah.
Şey vuruyor mu kuleye? Vurmuyor amına koyayım.
Atacağım oğlum, bekle.
İzle.
Arkadan bırak arkadan.
Açamadım daha.
Ay işte bu. Yarra yedik.
Tamam aldık orayı. Onu atma. Niye attın onu?
Sakin ol.
He adamsın lan.
Sinirlerine hakim ol.
Ben de.
Tamam.
<laughs> Kimse yok.
Sen atacağın çarpmaya amını yurdunu sikeyim.
Kuzen atacağım bunu.
<laughs> Onu Anka'ya bak, Anka'ya bak.
İzle.
Batu ne açtı amına koyayım? Oklarım var, oklar atmadığım şey attım. Oha çok iyi.
Of.
Attığım karta bak. Bombacı evrim, pompacı.
Ezvin bu arada.
Öfke, öfke bastım.
Çarpma at sola.
Attım. Şuraya çarpma.
Oraya değil amına koyayım.
Bombacıya bak, bombacıya bak.
Ha?
Bombacı.
Ezvin buradan siksen alamazlar.
Ya Batu amını götünü ızdırabını sikeyim. Güzel.
Şu salaklar
1'de 1 kardeşim.
Benim sesim var ya gram gelmiyor büyük ihtimalle buna.
bırakma bak şunu ya.
Tekrar oynayamaz. Geliyor oğlum benim.
Oo ulan Brawl Stars'tan çalmış orası çocuklar.
Hadi lan nereden. Şeye de eklediler ha.
Sikerim ha.
Sen gördün mü bilmiyorum. Ligde. Maç ha gördüm ben.
Ha gördüm onu.
Çok şaşırdım o gelince.
Ne alaka amına koyayım?
Bilmiyorum. Brawl Stars Clash Royale'den çalmış.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Kim geldi? Çan Çin Çon Japon geldi.
Nathan.
Oklar.
Nathan diye şey var lan. Mobile Legends'ta çar var amına koyayım.
Ben niye Icardi yaptım?
Oradan çalmışlar.
MLBB'den MLBB bizden çalmış. Okları bekletiyorum oraya. O işine atılır.
Şunu atıyorum. Oğlum ok öldürmüyor ki, niye atıyorsun amına?
Rahatta kalsana çocuk. <laughs> Osurdum.
Yanlış tarafa yaptı gerizekalı.
Oğlum çarpmayı kaçırdım. Çarpma atacağım kuzen. Bak bak bak. Valla bak valla bak valla bak.
Bak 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 bak.
İnşallah ölür o.
Yani
Güzel.
o bazen tam köprüde ölüyor. Sonra şey görmüyor.
Sövüyorsun değil mi? Sen de o. Ay. Oğlum ağır yaşam lan o.
Rahatta kal.
Avcı
Evet.
Ne oldu amına koyayım?
bende evrim var.
İlk kere bitti ama.
Bir şey atacak buraya. Ben de.
Niye bu kadar hızlı? Ha? Niye bu kadar hızlı?
Tak.
İşte onu nasıl tahmin ettin lan?
Tak. Oğlum madenci oynayanlarıyla bir şey atıyorum.
Oğlum be Icardi nerede ya?
<laughs> Boş göndermiyor madenciyi.
Oğlum sağdaki kule orospu çocuğu, soldaki niye düzgün ama?
Yap, sağa saldırma. Sağa saldır.
Niye amına koyayım?
Biz şeyi bitince intihar ediyor.
Sağdaki orospu çocuğu. Bitmiyor ki amına kodumun evladı.
Bitiyor bitiyor artık bok gibi amına koyayım.
Pekka'yı bile öldürüyor amına. Tamam.
Benim şu evrimlisi dönsün direkt kazandık, tamam mı?
Tamam.
Şimdi ben sağdan atak kuruyorum. Sola vurmuşlar.
Tamam. Tamam.
Amına siktiğin sala ya.
Oo bak benim gibi oynasan şu an kazanmıştık.
Bak sağdan şeyi attım.
Rahatta kal şimdi.
Bak arkasına oyunun en güçlü kartı. Ney?
Pekka.
Prens.
Ha.
Orospu çocuğu. Yıldırım var mı sende?
Yok.
Yarrağı yedik. Bak prense bak. Ananı sikeyim. Burak galiba oyunu silecekler birazdan. Manyak bir hata geliyor.
Şimdi anasını siktik ortadan izle. Soldan da benim taktiği yapıyorum.
Tamam ben sağa destekliyorum.
Ezvin.
Öfke basacağım oraya.
At at.
Tun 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 sahur. Evrimli Pekka değil de düz Pekka ama öfkeli. Çarpmaya bastım. Ay çarpacağın kuzen çarpma.
Vurdu hadi be ya.
Babaları gibi. Boklarım hazır.
O ölmüyor bak.
Nasıl ölmüyor amına?
Gördün değil mi? Ölmüyor. Ölümsüz oç ya, nefret ediyorum. Geçen onun yüzünden bir maç kaybettim.
Oğlum o vurdukça canı artıyor mu?
Aynen.
Yani can 100 ise mesela 150 oluyor.
Yok.
He.
Ya oluyor da olabilir. Bende olmadığı için bilmiyorum.
Harbi foul yapmış bu arada.
Galiba öyle çünkü çarpmaya tek yemedi az önce. Normalde yiyor diye biliyorum.
O bombacıya bak benim nasıl çalışacak bak. Bir tane patlattı. <laughs> Oğlum onu nereden buldun?
Orayı sen al ya.
Güzel güzel.
Where are you now?
Senin ben amına koyayım hadi. Şurada. Fiki de fiki diyoruz değil mi biz buna?
Çerez.
Okları nereye attığıma bak sadece.
Şunu izle.
Oklar gitti. Ana kuleyi alıyordum az kalsın.
Oh.
Güzel. Fiki de fiki. Orospu çocukları nasıl alıyor?
Bana niye ses gelmiyor?
Aa, 1500 altın veriyor lan.
700 verdi ama.
Ya sen. Nasıl açıyorsun oğlum onu?
Ne alaka oğlum? Lan kimle giriyorsun? İptal iptal.
Okuduğum mektebin amına koyayım ya. 58 bin altın oldu bak.
Ne alaka oğlum?
Yakında mezarlığı maxlayacağım.
Aldım Pes Royale aldım ben.
Baksana. Şu 11, şu 13.
Yarram benim altına bak sen.
Tung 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 sahur Roma İmparatorluğu'nu tek başına yenmiş.
Görmedim ki. Oh, 400 bin ne amına. <laughs> Helal olsun ama.
Oha.
Hadi bırak şey at. Video 50 dakika oldu.
Hadi amına koyayım, kaç dakika açtınız maçı?
Hop.
Anlamadım ki ben de ama.
Bunlar da 50 dakika <laughs> 50 dakikalık açmış.
Altay.
Anlamadım ki ben de.
Altta Ndombele ile saplamıyor mu ya?
Ndombele yok ki ama.
Ha.
Yunus kimdi lan? Yusuf muydu amına koyayım FB'deki? Onun şut oldu. Biz patladık ya şuraya gittik amına.
Ha, Yusuf Akçiçek.
Yusuf ya.
O GS şeyinden gelme. Altyapısından çıkma Fenerbahçe.
Altay rövanş gel.
Sus sus.
Doğru değil, GS altyapısından çıkmadı. Orospu çocuğu senin max kartı oynatıyor.
Oha oha.
<laughs> Orospu evladı ya. 100 tane şey var amına.
<laughs> Oklarım dönmedi ya. Burak ata bak, adamı götten siktik <laughs> Ananı.
Siktik attık amına koyayım. Ananı sikeyim yaraydık.
Uy.
Tutu tutu savur.
Tecavüz etti ya.
Öfkeyi bastım oraya.
Bastın da.
Orospu.
Öldürür mü?
Pepe ölme Pepe.
Salak amına koyayım bitti.
Bitti. Tokmak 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 tokmak. <laughs> Tokmak.
Ay!
Götten. Hemen oklar geldi kardeşim. Tık. Biz ikimiz tek. Tüp piyasaya denk. Devamı.
Canı.
Aynen öyle. Sa babalara gelsin.
Adam ne diyor amına?
Abi ne oluyor amına koyayım?
Sik gibi video.
Bir oyun daha geliyor mu?
Sen biliyorsun. Bu ne?
Yeter oğlum bu kadar lan. 50 dakika oldu video.
Bu ne? Tamam.
O Ender şeysinden yo bundanmış. Belki de Ender şeysi bak sen şey verdi.
Felaket kulesi verdi onu.
Evet arkadaşlar, videolar bu kadardı.
<laughs>
<laughs> Abone atıp like olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.
Allah'ım.
Hoşça kalın. Batu bir şey atmış. Videolarda hep Ömer çıkıyor. Ömer 7/24 bir şey atıyor.
<laughs>
Ömer'in ekran tutması amına koyayım.
Allah'a emanet, bay bay.
Telefonu bırakmıyor ki adam.